Merhabalar sevgili dostlar. Bugün tekrardan sizlerle birlikteyim bir kahve falıyla. Bakalım sizi yakın gelecekte neler bekliyor. Bakın burada çok ferah, çok güzel bir haber sizi bekliyor. Emeklerinizin karşılığını alıyorsunuz. Karşılıklı bir konuşma sonucu bu güzel haberi alacaksınız. Yani bir e, karar alınacak ve siz karlı çıkacaksınız bu kararla. Ee, sevdiğiniz bir kişiyle görüşme yapıyorsunuz burada arkadaşlar. Ee, size bir hediye getirmiş. Siz de bu hediyeye çok sevineceğinizi görüyorum burada. İsminde F ve E harfi bulunan bir kişi bu. Sizin isminizde de olabilir arkadaşlar. Hayırlı bir yolculuğa çıkıyorsunuz. Bu ani bir yolculuk da olabilir. Sizin isteğiniz dışında, yani şu ana kadar kafanızdan geçirmediğiniz bir yolculuk olabilir. Ve bu size hayırlı olacak ve hayır kapıları açacak. İki yol ayrımı var burada arkadaşlar. Sizin bir karar almanız gerekiyor. Sürekli ertelediğiniz bir konuyla alakalı olacak bu. Ama e, bu her neye karar veriyorsanız sonuçta hayırlı olacak. Bir e, bayan var burada, arkasına dönmüş. Bu siz de olabilirsiniz. E, bir hayvanla alakalı bir üzüntü yaşamış ama e, siz de olabilirsiniz bu kişi. Çok yakın bir zamanda e, sevineceği bir haber alacak. Yedili bir vade içerisinde sizin emeğinizin karşılığı olan bir şeyi N harfi olan arkadaşlar, isimlerinde N harfi bulunan arkadaşlarım, falımı şu anda kim izliyorsa o kişi çok kısmetli olacak. Kısmetleri açılacak. Niyet etti, Allah'tan ne dilediyse o gerçekleşiyor arkadaşlar. Yedili bir vade içerisinde olacak bu. Burada evinizle e, alakalı böyle mutfak, tuvalet gibi e, bir yere Almak istediğiniz bir şeyiniz var veyahut da bir atınız var. Bunu gerçekleştireceksiniz arkadaşlar. Ve e, çok güzel olacak. Tam olarak beklediğiniz gibi olmayabilir ama sonuç iyi olacak arkadaşlar. Kalbiniz kırıldığını görüyorum bir kişiyle alakalı. Ama bu kişiyle alakalı çok güzel haber alıyorsunuz. İsminde A harfi var. Çok olumsuz duygular, hisler beslemiş olabilirsiniz bu kişiye karşı düşünceleriniz. Ama bu kişi günahı olmayan bir kişi, yani iftiralar atılmış sizin tarafınızdan bu kişi. Bunun da farkına varacaksınız. O da size bir olay üzerine bunları gösterecek. Anlatmasa da konuşmasa da aranızda mesafe olmuş olsa da dahi bunları sizin görmenize şahit olacak ve sizin gözünüzün önüne getirecek. Bu her neyse arkadaşlar. Bakın burada çok kalabalık bir ortama giriyorsunuz. Yani çalıştığınız iş, eğer ki çalışıyorsanız çalıştığınız iş yerinde bir takım problemleriniz söz konusu. Siz bir kişiye bir şey söylüyorsunuz. Bir başkası bir başkasına söylüyor, laf taşıyor. Yani karakteri iyi biri değil. Ee, sizden yaşça büyük olan iki kişinin tartışmasında bir anda o tartışmanın ortasında bulabilirsiniz kendinizi. Sosyal medya ile alakalı olsun, yani kayıp bir eşya ile alakalı olsun, iftiralardan kaçının derim arkadaşlar. Dikkatli olun. Çevrenizde pek hayırlı insanlar yok. Ama e, sizin e, böyle düşünceleriniz de bu kişilerle alakalı bazı düşünceleriniz var. Bence sabretmenizi isterim. Her şey sonunda hayırlı olacak. on birli bir vade içerisinde, yani on bir gün, on bir saat, on bir olabilir. Ee, ayın on biri de olabilir. Bu vade içerisinde gerçekleşecek. kırk bir yaşında olan bir kişinin hayırlı bir haber alıyor. Bu siz de olabilirsiniz arkadaşlar. Çevrenizden biri de olabilir. Ve, ve bu habere çok sevineceksiniz. Bir yol çıkmış burada. Çok hayırlı bir yol olacak. Hayatınızın bir kısmı e, değişiklikler yaşayacaksınız. Hayatın bir dönem içerisinde alışamadığınız Yani şu ana kadar yaşamadığınız bazı değişiklikler gerçekleşecek arkadaşlar. Günlük hayatınızda dahi olmak üzere. Evet arkadaşlar, bugünkü kahve falımızda bu kadardı. Size uyanları aldım, kabul ettim demeniz yeterli. Uymayanları da evrene iade ediyorum demeniz yeterlidir. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.